YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Kolay gelsin.
Buyurun, hoş geldiniz.
Biz bir oda baktık da.
Odadan bol ne var? Da siz evden mi kaçtınız?
Dayı sen ne diyorsun ya? Evliyiz biz. Karım o benim.
Ha, balayı he.
He dayı he. Vereceğim mi oda?
Odanızda banyo, tuvalet var. Mutfağı müşterek kullanıyoruz. Dışarıdan bir şey aldığınız zaman orada pişirebilirsiniz. Ha, odanız da şurası. Hadi buyurun.
Eyvallah abi.
İyi dinlenmeler.
Bu odaya en son gelen çiftin başına türlü türlü... Neydi o? Rüzgar neydi o?
Bir şey yok, kapı açık kalmış, cereyan yaptım.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Sen beni korkutmaya çalışırsın ha? Bak.
Korkmadım ki ben.
Hı, tabii tabii, sen korkmadın zaten.
Yok, gerçekten korkmadım.
Tamam, korkmadın.
Ya. Ben bir beş yıl falan aç kalabilirim o adamın yemek yiyişinden sonra. İş, neydi o öyle ya? Yağlı yağlı.
Hiç böyle hayal etmedin değil mi? Balayı, evlilik falan.
Sen delirdin mi? Çok heyecanlı bir şey bu. Ya normal bir evlilik yapsak ne anlatacaktık çocuklarımıza? İşte babanız beni istemeye geldi. Nişan yaptık, evlendik, düğün oldu. Bıdı bıdı saçma sapan şeyler ama şimdi öyle mi? Ya bize hayran kalacaklar, hayran.
Çocuklarımız.
Ha.
Hı.
Lafın gelişi öyle dedim ben.
Ne güzel geldi o laf öyle ya.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.